Onu güzelliğiyle tanıdık, başarılarıyla takdir ettik.
Evet.
Kendisi hem Avrupa güzeli hem başarılı bir iş kadını ama en önemlisi bir anne. Sevgili Neşe Erberk'le birlikteyiz. Ve güzel kızlarıyla diyecektim Neşeciğim.
Evet, evet. Küçük kuşlarım, cücelerim benim.
<laughs> Evet, e, bir beklerken birdenbire üç tane geldi.
<chuckles>
Şaka gibi.
Ee, evet.
Neler hissettin?
Güzel bir şaka ama. Ya ben zaten yıllardır ikiz istiyordum kendimi bildim bileli.
Hı hı.
O yüzden de pek sürpriz olmadı.
Peki bir dolaşabilirsin.
Peki o zaman sen şimdi bahçeye mi çıkmak istiyorsun bize?
Peki.
Peki hadi sen bahçeye çık. Biz Ece ablayla konuşacağız biraz.
Biraz sohbet edeceğiz.
Tamam mı?
Kapıyı
Tamam, tamam, kapıyı açıyorlar.
Peki. <laughs>
Geldi.
Neşe Erberk birbirinden güzel şirin bebeklerini yetiştirirken oldukça rahat. Onlar için hazırladığı güvenli ortamlarda yetişen üçüzler hayatlarından çok memnun. Bir tek sıkıntıları var, annelerini paylaşamamak. Üçü de Neşe Erberk'ten en fazla ilgiyi bekliyor. Neşe Erberk ise üçünü ayrı ayrı ve aynı ölçüde seviyor, aynı düzeyde ilgilenmeye özen gösteriyor.
İlk on beş gün Alin'le Lara ikiz gibiydiler.
Bak Ali, bunu
Aha.
Kukuletalarına renkli kurdele bağlayarak ayırdım.
alabilirsin bak.
Şimdi hiç alakaları yok.
Aa.
Şimdi Alin'le Selin daha çok benziyorlar ama o ilk on beş gün ikiz gibiydiler.
Evet. Hı hı.
Ee, orada biraz, e, zorlandım. Bir de, e, şimdi erken doğum olduğu için küçücükler, şu kadar çıktılar. Ve normal bir bebek yatağında böyle sardalya gibi dizmiştik biz onları. E, tabii ki o kadar küçükler kıpırdayamıyorlar. Biz böyle hep sırayla işte Alin, Lara, Selin alfabetik sırada dizip, e, mama verilecekse ya da meme verilecekse o sırayla.
Evet.
Ay çok komiktiler.
Çok tatlılardı.
İnanılmaz komiktiler.
Biz de takip ediyorduk.
Yani şu yatağa üç sığıyordu. Minicik.
Peki anne sütü e, verebildin mi? Çünkü üç bebek birden olunca doğal olarak hiç de kolay değil herhalde.
Biraz zor.
Ek besinlerden de faydalandın mutlaka.
Şöyle, e, ilk ay süt verdim. Çünkü bu konuda da eğitim de aldım orada. Çünkü o ilk ağız denilen, e, bağışıklık sistemini, e, kuvvetlendiren o ilk sütü almalarını çok istedim. E, ama tabii ki, e, takviye de almak zorundaydım.
Tabii.
Yani hem anne sütü hem, e, mamayla, sonra da sadece mamayla devam ettiler.
Hı hı. Doğal ve içten tutumuyla bebeklerine örnek olan Neşe Erberk için onların geleceği çok önemli. Doğumdan sonra üç bakıcıyla birlikte şenlikli bir ortamda hayatla tanışan üçüzler, şimdi Neşe Erberk'in açtığı yuvada hem eğleniyor hem eğitim alıyorlar. Yuva programı oldukça yoğun. Oyunlardan müziğe çok renkli bir program uygulayan yuvada çocuklar her şeyi eğlenerek öğreniyor.
Ya annelik inanılmaz bir duygu. Hep derler ya yaşamadıkça tarif edilmez. Ben de anne olduktan sonra anladım ki evet tarif edilemiyor. Ama bir kadını, e, sanki tamamlayan bir duygu. Hani belki iş hayatında çok başarı elde edilebilir, özel hayatta işte sevgi, aşk yaşanır.
Hı hı.
Bunlar çok güzel şeyler ama Annelik bambaşka.
Çok başka.
Ee, ve bunun keyfine varmalarını öneriyorum. Çünkü bazı çevremde görüyorum, ay işte dediğin gibi daha önce çok titizleniyorlar, çok panikliyorlar, keyfini çıkaramıyorlar.
Hı hı.
Keyfini çıkarmak lazım çünkü çok çabuk büyüyorlar.
Hı hı. Evet, evet.
Oyuncak gibiler. Yani bu oyuncaklarla çok güzel oynamak lazım. Ee, ama çok da e, dikkatlice konuşmak lazım. Çünkü şu anda o kadar güzel anlıyorlar ki.
Değil mi? Bence de.
Ee, ve onlara çocuk muamelesi değil, tam tersi küçük insan muamelesi yapmak gerekiyor. Ee, çünkü o zaman ona göre de cevap veriyorlar. İlk beş yaş e, çocuk eğitimi için inanılmaz önem taşıyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden e, orada çok dikkatli olmak gerekiyor. Sadece yemek yemeleri, e, işte güzel giyinmeleri e, önemli değil.
Doğru.
E, onların sağlıklı eğitilmeleri ve gerçekten insan yerine konmaları gerekiyor. Çünkü geleceğimiz bu küçük insanlar işte.
Evet, evet. Bu renkli sohbet için çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada niçin gülüyorum biliyor musun? Bir armağanımız var.